Müyesser Yıldız, Ayasofya Rusya ile aramızı bozar mı? Sadece Türkiye değil, dünya gündeminde de ilk sıraya oturan Ayasofya konusunda karar verildi. Danıştay 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal ederken Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Ayasofya'yı yeniden camiye çevirdi. Karar öncesinde yaşanan tartışmalar sırasında Erdoğan ve iktidarın Ayasofya ile ilgili hazırlığına sadece ABD ve Yunanistan başta olmak üzere batılı ülkeler değil, Rusya da tepki gösterdi. Örneğin Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Verşinin bir karar alırken yapının tüm dünya için taşıdığı önemin göz önünde bulundurulmasını umuyorum dedi. Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma sanki etkisi ve yetkisi varmış gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hitaben yazılmış bir bildiriyi kabul etti. Bildiride Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mevcut durumu her yönüyle analiz etmesi ve bilge bir biçimde davranması istendi. Rus Ortodoks Kilisesi Patriği Kiril, bazı Türk siyasetçilerin Hristiyan kültürünün en büyük anıtlarından Ayasofya'nın statüsünün gözden geçirilmesi için yaptığı çağrılardan endişe duyduğunu söyledi. Kilisenin dış ilişkiler sorumlusu Episkopos Hilarion da Ayasofya'nın neden şu anda ibadete açılması gerektiğini anlayamadım. Bu inanç özgürlüğünü kısıtlayıcı bir girişim. Orta çağa dönemeyiz açıklamasını yaptı. Şuraya geleceğim. Soner Yalçın'ın aksine Ayasofya'nın Rusya'dan ziyade ABD ve Batı ile ilişkilerimizi bozacağı düşüncesindeyim. Çünkü sıra Ayasofya'ya gelene kadar Rusya ile aramızı bozacak veya bozması gereken o kadar çok mesele var ki. Sadece PYD, YPG'yi değil, PKK'yı dahi terör örgütü saymaması, Libya'da karşı karşıya olmamız, İdlib'deki gidişat, Ukrayna-Kırım politikası gibi. Dinsel anlamda önemli bir başka sorun daha var. Fener Rum Patrikhanesi'nin Ukrayna Kilisesi'nin Moskova'dan ayrılması için çalışması, Bartolomeos'un bu konuda bir devlet başkanı gibi dönemin Ukrayna Cumhurbaşkanı'yla anlaşma imzalaması, Putin'in 10 yıldır bu gelişmelerden rahatsız olması, Erdoğan'dan konuya müdahale etmesini istemesi ancak biz dini işlere karışmayız cevabını alması. Öte yandan yetkililerimizin ABD ile ilişkimizin stratejik, Rusya ile ilişkimizin ise taktiksel olduğunu söylediğini biliyoruz. ABD'nin S-400 ve Halkbank baskıları yüzünden Ankara'nın yönünü yeniden ABD-NATO'ya çevirmek zorunda kaldığı da ortada. Bizler Ayasofya'yı tartışırken Rusya ile ilişkilerimizi asıl etkileyecek olan 3 sıcak gelişme yaşandı. İlki, hatırlayacaksınız, geçen Aralık'ta Londra'da yapılan NATO zirvesi öncesinde Ankara, PYD-YPG terör örgütü sayılmadığı takdirde NATO'nun 2014'te Rusya'nın Kırım'ı ilhakı sonrasında güncellediği Doğu Avrupa Savunma Planı'na onay verilmeyeceğini duyurdu. ABD Savunma Bakanı Mark Esper, Türkiye NATO'nun planlarını engellemekten vazgeçsin diyerek ABD ve NATO'nun YPG'yi terör örgütü olarak nitelendirmeyeceği restini çekti.
Zirvede konu alt komisyona havale edildi. Sonuç mu? Geçen hafta Litvanya Dışişleri Bakanı Linas Linkevicius söz konusu plana onay çıktığını öne sürdü. Ankara bu iddiayı yalanladı mı? Ben duymadım. İkincisi yine hatırlanacaktır, Ukrayna ordusuna mali yardımda bulunduk. Ama bugüne kadar Necip Hablemitoğlu cinayeti zanlısının Türkiye'ye iadesini bile sağlayamadık. Sıcak gelişme ise şu. Geçen hafta Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ruslan Komçak, ülkesinin NATO'ya entegrasyonu hakkında konuşurken ordunun kullandığı silahların ve etkinliğinin artırılacağını vurguladı. Komçak, Rusya ile çatışmaların yoğun olduğu Donbas bölgesine daha fazla Amerikan üretimi güdümlü tank savar füzesi yerleştirileceğini, havadan da Rus hedeflerine daha fazla hasar verecek Türk SİHA'larının kullanılacağını açıkladı. Üçüncüsü, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, NATO'nun Libya'da daha fazla rol üstlenmesini istemişti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da Libya ziyaretinde Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti sözüne karşılık NATO'nun hala dünyanın en güvenli, caydırıcı ve sürdürülebilir ittifakı olmaya devam ettiğini belirtip şöyle konuştu. İttifakın sağlığı yerindedir. Beyin ölümü gerçekleşmemiştir. NATO, gücünü değişen güvenlik ortamına başarıyla adaptasyonuna borçludur. Fransa dahil 30 NATO ülkesi karada, havada, denizde, sivil ve asker unsurlarıyla dünya ve bölge barışı, istikrarı için gece gündüz mücadele ederken NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir gibi ifadeler doğru değildir. İttifakın temsil ettiği dayanışma ve müttefiklik geleneğine ciddi zarar veren bu söylemler NATO'nun gerçekten beyin ölümünü isteyenlerin işini kolaylaştırır. İktidar medyasında Yeni Şafak Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İbrahim Karagül başta olmak üzere Türkiye için en büyük tehdidin NATO olduğunu ve ittifaktan çıkılması gerektiğini yazan çizenlerle NATO'nun firari FETÖ'cülere sahip çıktığına dikkat çekenler böylesi bir sahiplenmeye acaba ne der? Şu tablodan da Rusya açısından Ayasofya'dan önce NATO ile ilk bu muhabbetimizin ve Ukrayna-Kırım konusunun iki ülke ilişkilerinde daha belirleyici olacağı anlaşılmıyor mu? Bizden birilerinin Ayasofya'nın cami yapılmasının Rusya ile ilişkimizi bozacağı hesap ve beklentisi varsa o başka. Bilindiği gibi Ayasofya'nın statüsünün değişmesi geçen yıl Yeni Zelanda'da iki camiye düzenlenen vahşi saldırının ardından da gündeme geldi. Çünkü cani sözde bildirisinde hem Ayasofya'ya vurgu yapmış hem de İstanbul için Konstantinopolis demişti. Bu gelişmeler üzerine Erdoğan şu uyarılarda bulunmuştu. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunlar da bir tahriktir. Bunun bir götürüsü var. Bizim için fatura çok daha ağırdır. Unutmayalım, şu anda dünyanın çok çeşitli ülkelerinde bizim binlerce camimiz var. Acaba bunu söyleyenler o camilerin başına ne gelir diye düşünüyor mu? İslami dünyanın şu anda yükünü çekiyoruz. Nerede ne oluyor, ne olabilir? Bunların hepsini düşünmek zorundayız. Onun için hassas olacağız, dikkatli olacağız, bu tezgaha gelmeyeceğiz.
Erdoğan geçen cuma Levent Camii'nin temel atma töreninde neler söyledi? Önce ülkemize Ayasofya konusunda yöneltilen ithamlar doğrudan egemenlik haklarımıza saldırı anlamını taşımaktadır dedi. Ardından şöyle konuştu. Dünyanın dört bir yanında camilerin ve diğer dinlere mensup insanların ibadethanelerinin saldırıya uğradığı bir dönemden geçiyoruz. Milyonlarca insan sadece dini inançlarından dolayı hayatlarına kastedilmesi dahil her türlü baskıya maruz kalıyor. Asıl bakılması, üzerinde durulması, tedbir alınması gereken yer işte burasıdır. Biz ülkemizdeki hakim inanç grubu olan Müslümanların da diğer dinlere mensup olanların da hakkını, hukukunu korumaya devam edeceğiz. Erdoğan'ın daha İstanbul Belediye Başkanı iken 21. yüzyıl dinler çağı olacak dediği ve İslam aleminin liderliğini oynadığı malum. Koronavirüsten sonra tüm dünyada yeni bir küresel yönetim kurulacağını ve Türkiye'nin burada yerini alacağını da söyledi. Ayasofya camiye çevrildiğine göre İslam dünyasının yükünü çektiğini ifade eden Erdoğan, dünyadaki Müslümanlara ve camilere olası saldırılara karşı gerekli tedbirleri aldı mı, alması mümkün mü bilmiyorum. Ama meselenin yeni bir dinler savaşına yol açabileceği yine bizzat kendi sözlerinden anlaşılıyor. Giderek radikalleşen, radikalleştirilen yeni dünya düzeninde istenen bu değilse Suriye, Libya, Ege, Doğu Akdeniz, S-400, Halkbank gibi devasa sorunlarımıza, üstelik şu ciddi ekonomik sıkışıklıkta yeni bir kalem eklenmesinin sebebi ne olabilir? Bu sorunları ikinci plana atmak ve de erken seçime gitmek mi? Sincan'dan Silivri'deki Barış Pehlivan'a, Hülya Kılınç'a, Murat Ağırel'e ve açık cezaevindeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu G4 Blok.